Maskeleri de takalım. Gözükmesin.
Evet abi.
Geç Kazım karşıya. Buradan bağlayalım, seyyar olsun da. Yüksek arabalar geçince indirir.
Başlıyorum. Ben de. Böyle.
Bu sayıyı tüm sağlık çalışanlarına armağan ediyorum.
Çizgi. Sen de abi. Ben de, sen de. Polis geliyor, uyaracak. Çabuk abi.
Eczacı odası nöbetçi eczane ilan etmediği için, nöbet sistemine geçmediği için bütün Bursa'daki eczaneler açılma kararı aldı.
Evet. Evet.
Biz de geldik, sokağı boş bulunca dedik biraz spor yapalım, ciğerlerimizi genişletelim. En azından koronavirüse karşı akciğerlerimiz sağlam olsun diye.
Hiç bu kadar boş görmüş müydün?
Bir kere daha görmüştük. Daha önce sokağa çıkma yasaklarına benim yaşım biraz büyük olduğu için daha önceki normal zamanda burada iğne atsanız yere düşmüyoruz.
Evet. Evet. Normal zamanda ne kadar kalabalık oluyor burası?
Korona sebebiyle, pandemi sebebiyle biraz daha nüfus bayağı bir azaldı. Ama bu kadar hiç boş epey uzun zamandır, bir 30 senedir görmemiştim.
Hiç voleybol oynadınız mı? Hayalinizden geçer miydi burada diye?
Burada oynayacağım hiç aklımın ucuna gelmezdi. Plajlarda oynarız, hani bazen tatil köylerinde falan oynarız ama Atatürk Caddesi'nde oynamak gerçekten bizim hayallerimizde bile olmayan bir şeydi.
Evet.
Bunu gerçekleştirdik.
Evet. Kaç eczane var burada şu an?
Burada yaklaşık 14 tane eczane var.
Evet.
Hepsi açık Setbaşı heykel bölgesi. Diğer Atatürk Caddesi boyunca da başka eczaneler var. Bu bölgeye ait 14 eczane var.
Nasıl geçti maç efendim?
Amacımız 3 puandı. Galip geldik.
Evet.
Gururluyuz. Bir sonraki sokağa çıkma yasağında tekrardan inşallah rakiplerimizi bekliyoruz. Daha ciddi bir rakip olabilirse bekleriz. Biz buradayız.
Hafif mi geldi rakip?
Biraz hafif geldi tabii ki.
Siz hangi eczanesiniz?
Yeşil Bursa Eczanesi Bursa'da.
Hangi eczaneye karşı oynadınız?
Set başı Aksoy'a karşıydım.
Yeni.
Tek başıma yettim.